Merhaba arkadaşlar. Evet, bu aklınızdaki kişi. Bu aklınızdaki kişi. Açılımımızın konusu neyi bekliyorsun acancağızım? Sürekli bir bekleme halinde bir şeyleri kotarmaya çalışıyor. Neyi bekliyor, neyi bekliyor? Onu açacağız bakalım ne yapacak. Evet, öncelikle bir enerjisine bakalım. Şu anki enerjisi nasıl? Bir ona bakalım. Yani bekleye bekleye erdik biz burada. Sen neyi bekliyorsun acaba? Şu anki enerjisi aklınızdaki kişinin ne durumda? Ne durumda? İki tane geldi. Problem yok. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Problem yok. Aklınızdaki kişinin enerjisi şu anda ne durumda? Bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişinin şu anda adım atmak için biraz cesarete ihtiyacı var açıkçası. Ee, hangi e, konuda cesarete ihtiyacı var? Tabii ki finansal konularda bir cesarete ihtiyacı var. Ben bu kapıdan gireceğim diyor. Evet, ben bu kapıdan gireceğim ama diyor e, bu kapıdan girmem için diyor bir biraz daha diyor finansal olarak güçlenmem gerekiyor diyor bu enerjiler içinde. Ee, ve e, eğer diyor bu parayı kazanırsam e, parasal e, gücü de elde etmiş olacağım ve mutlu aileye doğru adımımı atabileceğim diyor. Ve şu anda bir diriliş, bir imparator kıvamına gelmek için e, ve sizi kucaklayabilmek için e, bir parça daha finansal durumunu iyileştirmesi yönünde enerjileri var. Peki enerjileri bu şekilde. Bakalım Bir de duyguları ne şekilde? Bir de duygularına bakalım. Size karşı olan duyguları ne durumda? Size karşı olan duyguları ne durumda? Bu kartı zorca seçtim. <laughs> Merak ettim şimdi. Size karşı olan duyguları ne durumda? Aklınızdaki kişinin. Çok ilginç. İki kart seçmişim. Buraya da iki kart seç- seçmişim. Öyle bir şey olmuş. Duyguları had safhada, büyük bir tutkusu var, büyük bir çekiminiz var ona karşı ama bu duyguları bastırmaya çalışıyor, müdahale ediyor bu duygulara karşı. Merkezde kalmaya çalışıyor ve kendini bulmaya çalışıyor. Size adım atarsa bir bozguna uğramaktan, bozguna uğrayınca da bir cehennemin içine düşmekten korkuyor açıkçası. Evet, bir diriliş, gene diriliş geldi. Evet, bir diriliş içinde bir e, duyguları böyle ayyuka çıkmış. Fakat e, bunu da kötüye kullanmasını istemiyor açıkçası. Hani bu duygularına kapılıp bir an evvel gelirse bundan bozguna uğrayacak. Dolayısıyla da kendisini gerçekten çok kötü hissedecek gibi hislerle şu anda duruyor. Evet. Peki cancağızım, sen neyi bekliyorsun? Bize bir söyler misin? Sen bize söyle bakayım, neyi bekliyorsun sen? Neyi bekliyorsun? Sadece finansal durumların mı? Başka bir şey mi var? Birisinden mi ayrılacaksın? Ne yapacaksın? Ne? Derdin ne? Hasta mısın? Duygularından da emin değilsin.
Aklınızdaki kişide bir bölünmüşlük hissi var. Onu söyleyeyim size. Sanki iki parçaya ayrılmış. Bir tarafı bir tarafta, bir tarafı bir tarafta. Aklı da başka yerde. Paramparça olmuş gibi bir hali var. Bir şeylerle uğraşıyor bu ama. Bir taraftan iş, bir taraftan ev, bir taraftan siz mi? Aklı git gel yani. Söyle bakalım acancağız. Neyi bekliyorsun sen? Bakalım. Evet, böyle minik minik adımlar atmak istiyor da. Böyle dengesiz dengesiz böyle bir halleri var. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Yeni bir vizyon kazandırmak istiyor. Sizinle birlikte bir çiçeklenmek istiyor. Ama sürekli de yaşadığınız ilişkiyi, geçmişi tartıp duruyor. Sürekli de geçmişi tartıp duruyor. O yüzden böyle bir dengesiz halleri var şu ara. Ama sizinle kutlama yapmak ve hatta daha da ileriye gitmek istiyor. Sadece kutlama yapmak istemiyor. Belki bir nişan yapmak istiyor, belki bir evlilik yapmak istiyor. Ama sonra tekrar dönüyor. Böyle bir muhakeme yapıyor. Ondan sonra diyor tekrar yeniden başlayayım diyor. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım diyor. Sürekli bir şey halinde. Evet. Bakalım şimdi. Evet.
Küçük bir adım atacak. Küçücük bir adım atacak. E, duygularını gösterip bir adım atacak. Sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ama kendi içinde de böyle bir e, sürekli inişli çıkışlı bir şeyi var. Duygu yoğunluğu var. E, ama ben diyor gözümü karartacağım diyor. Her şeyi de diyor sileceğim edeceğim. Ve diyor bu adım atacağım diyor. Bu ilişkiye diyor yeni bir vizyon kazandıracağım diyor. Ve bununla birlikte diyor ben diyor yenileneceğim diyor, çiçekleneceğim diyor, güzelleşeceğim diyor. Bu ilişkiyi de güzelleştireceğim diyor. Hatta diyor bu ilişkiyi diyor ben yukarıya taşıyacağım diyor. Nişan olsun diyor, evlilik olsun diyor, adı konsun diyor, bir şey yapacağım ve ben bunu diyor kutlayacağım diyor. Ve bunu diyor kadınımla kutlayacağım diyor. Ya da e, eriller e, bizi dinliyorsa e, er, e, kadınımla kutlayacağım diyor. Ya da eriller bizi dinliyorsa e, er, e, erilimle kutlayacağım diyor. Evet, bir muhakeme sürecini geçirmiş ve e, diyor ki o benim diyor yaşam enerjim diyor. Ben diyor onsuz diyor e, ölü gibiyim. Ben onunla tekrar yeniden doğuşu yaşayacağım ve mutlu olacağım diyor. Şimdi adım atacak. Adım atacak. Yoğunluklar iyice far, e, ayyuka çıkmış. Peki sen neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Yani kendi içindeki muhakemeyi bitirmeyi bekliyor. Aslında ne finansal, ne ailesel, ne başka bir şey. Kendi içindeki o e, yoğunluğu böyle arttırmayı bekliyor. Ve e, adım attığında da birlikte bir şeyler yapmaya karar verdiğinizde de e, ilişkiyi güçlendirmek için bunu bir e, sözleşmeye, bir şeye dayandırmak istiyor. Herkes tarafından bilinsin istiyor. Çünkü e, artık bir daha geri dönüş yok diyor. Bir daha geri dönersek çünkü artık diyor bu olay tamamen biter. Evet. Belki de bunun garantisini almaya çalışıyor kendi içinde. Tekrar hani bitirme noktasına getirmemek için kendini iyice tartıyor, biçiyor. Nerelerde hata yaptığına bakıyor, nerelerde iyi olduğuna bakıyor. Nerelerde sizi kırdığına, nerelerde sizi üzdüğüne onlara bakıyor. Evet. Neyi bekliyorsun? Kendi iç dengesini bulmayı bekliyor. Peki. Sistem size acaba neyi tavsiye ediyor? Bakalım. Sistem size neyi tavsiye ediyor?
<clears throat> Bakalım sistem size neyi tavsiye ediyor. Çok güzel. Evet. Sistem size şunu söylüyor. Aşık olma ya da evlenme teklifi gelecek. Ee, duygularınız dengelenecek ve e, sosyal ortamlara gireceksiniz. Böyle davetlere katılacaksınız. Neşe ve mutluluk ve minnet duyacaksınız bunlarla ilgili. Ee, ve e, şu ana kadar kafanızda olan bütün soruların da cevaplarını teker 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 bulacaksınız. Ve e, bolluk geliyor size. Bolluk enerjisi var. Her şey harika görünüyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, sadece tavsiyesi şu. Biraz sabırlı olun ve uzun vadeli planlar yapın. Günübirlik planlar yerine uzun vadeli planlar yapın. Her şey çok güzel olacak. Her şey yoluna girecek. Sadece biraz sabırlı olun ve planlarınızı ikiniz için uzun vadeli bir şekilde yapın. Gerçekten size dünya müjdelendi ve bolluk müjdelendi ve aşk müjdelendi ve daha da ileriye gidecek bir ilişki müjdelendi. Evet, açılımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şahsen beğendim. Çok güzeldi çünkü. Neyi beklediği sorusuna da cevabımızı aldık. Evet, kendi iç dengesini kurmaya ve bu ilişkiyi bir daha geri dönmemek üzere oturtmaya gelecek arkadaşlar. O yüzden de biraz sabırlı olmanızda fayda var. Açılımımız gayet netti ve güzeldi. Biraz da e, sizin sabırla onu beklemeniz gerekiyor artık bu saatten sonra. Umarım e, her şey güzel gönlünüzce olur. Hoşça kalın.